Merhaba değerli basın mensupları. Mübarek bir Ramazan ayında yine huzurlarınızdayız. <clears throat> Sizleri saygıyla selamlıyorum. Rahmet, mağfiret, sevgi ve kötülüklerden arınma ayı olan mübarek Ramazan ayını idrak ediyoruz. Mübarek Ramazan ayının ülkemize, tüm dünyaya hayırlar getirmesini diliyorum. Ramazan ayı sadece aç kalmak, oruç tutmak, akşamları teravih namazı kılmak, zekat, fitre vermek değil, A'dan Z'ye insanın kendisini kontrol etmesini, çevresini, kendisinde ve çevresindeki varsa yanlışlıkları, olumsuzlukları düzeltmesidir diye düşünüyorum. Maalesef bu Ramazan ayında da terörist ve katil, işgalci İsrail Devleti'nin Filistinli Müslümanlara adeta geleneksel hale gelen zulmü ile başladı. Katil İsrail Devleti'ni Gazi Meclisimizden uyarıyorum. Şiddetle kınıyorum. Yaptığı zulümlere son vermesi gerektiğini hatırlatıyorum. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın son yaptığı grup toplantısında partisinin belediye başkanlarının engellendiği söylenmiş. Ah keşke gerçek olsa. Ah gerçekten engellesek. Hangi başkan hangi projeyle engellenmiş? Keşke engellenme olsaydı da İstanbul'da yüzlerce asırlık çınar ağaçları kesilmeseydi. Keşke engelleme olsaydı da seçim bölgem Balıkesir'in cennet köşelerinden Edremit ilçesinde C H P'li Edremit Belediyesi'nin göz yumduğu zeytin ağaçlarının katliamları yaşanmasaydı. Balıkesir Edremit'te tam bir zeytinlik talanı, tam bir zeytin ağaçlarının katliamı yaşanıyor. Bakanlığın zeytinliktir burası, imara açılamaz kararına rağmen önce belediye meclis kararıyla bu yer arsaya dönüştürülüyor. C H P'li Edremit Belediyesi aldığı bir skandal kararla zeytinlik vasfına sahip sekiz bin üç yüz yirmi metrelik, metrekarelik araziyi imara açıyor. İmara açtıktan sonra da encümen kararı ile arsa vasfına dönüştürülen sekiz bin üç yüz yirmi metrekarelik alanı on dört parsele ayırıyor. on dört parsel halinde maalesef kimlere satacak veya sattı, onları kamuoyunun takdirlerine bırakıyoruz. Zeytinliğin arsa vasfına çevrilmesi için yoğun bir şekilde çaba harcayan şahıs, ismini vermiyorum, yirmi üç Kasım iki bin on altıda <clears throat> olağanüstü hal kapsamında yayınlanan altı yüz yetmiş sekiz nolu kanun hükmünde kararname ile ihraç edilen bir şahıs. Hani diyorlar ya K H K'lılara af çıkaracağız. İşte onun göstergesi K H K ile iki bin on altı on beş Temmuz'undan sonra ihraç edilen bir şahısın başkanlığında ve İmar Şehircilik Müdürlüğü'nde bu Talana imkan sağlanıyor, bu talana göz yumuluyor. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Müdürlüğü imara açılmak istenen arazinin zeytinlik olması nedeniyle Tarım ve Orman Bakanlığı'na başvurdu. Bakanlık yaptığı inceleme sonrasında resimleriyle mevcut arazinin zeytin ağaçlarıyla dolu olduğunu, zeytinlik vasfının <clears throat> devam ettiğini belirterek imara açma isteğini reddetti. Bunları hiç duydunuz mu? Duyamazsınız. Muhalefet partileri bilin ki ne zaman çok bağırırsa, çok sesleri çıkarsa bunların bir yerlerde gizlenmesini istedikleri derdi var. Amaçları sadece bu dertlerini gizlemek, gündemi değiştirmek. Daha iki üç gün önce C H P Grup Başkan Vekili bir zat muhtarlara hakaret etti. Niye isyan etmiyorsunuz? Niye kendi seçmenlerinizle, mahallelerinizde hükümete karşı direnmeye, direnişe kalkmıyorsunuz dedi. Bir de muhtarlardan destek istiyorlar. Ya sormak istiyorum, hangi yüzle muhtarlardan destek bekliyorsunuz? Daha önce de de bildiğiniz gibi yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle bizzat genel başkanları tarafından AK Parti'ye oy veren öğretmene öğretmen demem diyerek maalesef inciltici açıklamalar olmuş idi. Değerli basın mensupları, dünyada pandemiyi hep beraber yaşıyoruz. İşte tepemizde, güneyimizde, kuzeyimizde, her tarafımızda adeta sıkıntılar halinde değişik sorunları ülke olarak yaşıyoruz. Ekonomik baskılar yok mu? Var. Hayat pahalılığı <clears throat> yok mu? Var. Bunları görmezden gelerek dünyanın içinde yaşadığı, başta lojistik destek eksikliği de dahil olmak üzere, gıda ilgili gerek ürünlerin yetersizliği de dahil olmak üzere tüm dünyanın yaşadığı sıkıntılar sanki yokmuş gibi, Türkiye'nin dört bir tarafı, dünyanın her tarafı güllük gülistanlıkmış gibi hava estirmeleri insanı gerçekten şaşırtıyor. Ben şunu düşünüyorum. Bu muhalefet partilerinin altı artı bir birbirine benzemez ittifak mensubu partilerin işleri güçleri milletin aklını karıştırmak, işleri güçleri provokasyon ve tahrik yapmak. Hiçbir öneri duyanınız var mı? Gerçekten biz şunu şöyle yapacağız diye bir öneri duyan var mı? Bunlar gidecek, bunlar gidecek, geliyor gelmekte olan, gidiyor gitmekte olan. Ben de diyorum ki devam ediyor AK Parti iktidarı ve iki bin yirmi üçten sonra da devam edecek. Biz bunların hiçbir önerilerini duymadık. Geçtiğimiz grup toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu otobüs şoförlerinin dertlerinden bahsetmiş. Şoför kardeşlerimizin dertlerini anlatmış. Peki sormak lazım. Niye tam olarak bu dertleri konuşmuyorsun? Doğru, şoförün özellikle İstanbul İ E T T otobüs şoförlerinin derdi var. Hem de çok büyük derdi var.
Metrobüs şoförlerin derdi var. Hem de çok büyük derdi var. Niye tam olarak cümleyi kurmuyorsunuz? Hani Bektaşi'nin anlatırlar ya, e, Bektaşi'ye demişler niye namaz kılmıyorsun? E, Kur'an'da yazıyor. Nerede göster? La tekrabu selah. Namaza yaklaşmayın. Ama ondan öncesi var. Bunlar da aynen bu şekilde olayları tam olarak anlatmadan sanki dert var gibi, sanki sorun var gibi. Evet, dert de var, sorun da var. Ama <clears throat> mesela otobüs şoförlerine şunu sorabilir C H P Genel Başkanı. Bu araçlar niye çok sık arıza yapıyor? Mesela şunu sorabilir. Ey benim C H P'li vekilim, İ E T T araçlarının bakım ihalesini aldın. Sen bu işlerini aldığın ihalenin hakkını vermiyor musun ki bu otobüs şoförleri İstanbul'un değerli halkını yirmi beş sene sonra bir yerel yönetim değişikliği sonucu iş başına geldik. İSKİ skandalından sonra ilk defa biz İstanbul'da iş başına geldik büyükşehir olarak. Ya sen ne yapıyorsun diye niye kendi milletvekiline sormuyor? Bunları değerli kamuoyunun takdirlerine bırakıyorum. Değerli basın mensupları, yine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı kendine has kırılmaz rekorlar, belki Guinness Rekorlar kitabına da girebilir. on iki seneden beri muhalefet partisi olarak Mayıs iki bin on yılından beri faaliyette bulunuyor. Girdiği bütün seçimleri kaybetti. Yani bakmayın, son seçimlerde İstanbul'u, Ankara'yı, Antalya'yı kimle aldı? C H P olarak almadılar. Ortak konsorsiyum, İstanbul'daki başkanın bir adım öne çıkması, Ankara'daki başkanın bir adım öne çıkması, Antalya'daki başkanın bir adım öne çıkması. Yoksa o ittifak olmasaydı baktığınız zaman il genel meclisi oylarına ve yerel yönetimlerde bütüncül olarak bakıldığı zaman AK Parti Türkiye'de yerel yönetimler seçimlerinde de birinci bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı hariç iki bin on yılından bugüne kadar partinin tüm yöneticileri her kongre döneminde değişti. Kendi başarısızlıklarını örtmek için C H P Genel Başkanı Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaret ediyor, bakanlara hakaret ediyor, olmadık laflar söylüyorlar. Randevusuz bir şekilde yoldan geçerken hadi şu kuruma gireyim bakayım dercesine kurumlara kendince baskın yapıyor. Yine bu iki gün önceki grup toplantısında inanın hiçbir şekilde şu ifadeyi de kullanacağım. Utanmadan da sıkılmadan da yabancı yatırımcılar Türkiye'yi terk ediyor diye sözüm ona timsah gözyaşları döküyor. Ya sormak lazım. Sen değil miydin Türkiye'ye yatırım yapmayın diyen büyükelçilerle yapılan görüşmelerde? Sen değil miydin yabancı yatırımcılarınıza dikkat edin?
Eğer biz iktidara gelirsek bu AK Parti'nin yaptığı ihalelerin paralarını ödemeyeceğiz diye sen değil miydin? Ne çabuk unuttun bunları. Bir Japon atasözü var. Sanki C H P Genel Başkanı için söylenmiş bir söz. Senin değilse alma, doğru değilse yapma, gerçek değilse söyleme, bilmiyorsan sus. Bizim muhalefet işlerine gelmeyen konularda sus, pus, diğer her konuda maşallah seslerini durdurabilene aşk olsun. Değerli basın mensupları, yine son olarak bir diğer konu ya da bahsetmek istiyorum kısaca. Bildiğiniz gibi İçişleri Bakanımız Altı Muhalefet Partisi tarafından hazırlanan yirmi sekiz Şubat tarihli yaptıkları toplantı sonrası güçlendirilmiş parlamenter sistem ile ilgili ortak mutabakat metninin bir büyükelçi aracılığı ile, emekli veya mevcut büyükelçi aracılığı ile Avrupa Birliği'nin bir büyükelçisine redakte ettirilmek için gönderil-, gönderildiğini söyledi. Buradan C H P Genel Başkanı'ndan cevap gelmediği gibi diğer ittifak üyeleri, parti liderlerinden de cevap gelmedi. Gelmemesi üzerine Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu iddiasını şu şekilde devam ettirdi. Ya kaç günden beri söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. İşin muhatabı bellidir. Siz bununla ilgili olarak neden açıklama yapmazsınız diye bir gene soru sordu. Tabii bir şarkı var ya, sus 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 kimseler duymasın ve bu şarkıyı nakarat içerisinde kendi işlerinden söylüyorlar ve İçişleri Bakanlığı'nın bu iddiasını sessizle, sessiz olarak, sessiz kalarak geçiş, geçiştirmek istiyorlar. Ama bu sessiz kalarak geçiş, geçiştirilecek ve unutturulacak bir iddia değil. Şu ana kadar cevap verilmeyen iddia eğer doğruysa büyük bir skandalla karşı karşıyayız. Bu iddiaya sen benim muhatabım değilsin diye enaniyet içerisinde, kibir içerisinde cevap vermemek iddiayı örtülü olarak kabul etmek anlamına gelir. Ülkeyi yönetmeye talip, Cumhurbaşkanı adayı olmaya çalışan ülkenin ikinci partisinin genel başkanı ortaklarıyla hazırladıkları mutabakat metnini eğer bir büyükelçinin onayına sunduysalar bunların demokrasi anlayışı manda demokrasisidir. Bunların partileri de manda partileridir diye görüşlerimi ifade etmek istiyorum. Ve geçtiğimiz hafta bildiğiniz gibi üç tane dünyada olay oldu. Bu dünyanın değiştiğini, Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletimizi küresel güç olarak, bölgesel güç olarak nerelere getirdiğinin en somut göstergesi. Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza neredeyse selam veren ülke lideri tecride uğratılmak isteniyor idi. Geçen hafta bu değişti. Ne oldu geçen hafta?
Türk dostu olduğunu açıklayan ve Türkiye'ye her seferinde sevgilerini ifade eden Macaristan Başbakanı Viktor Orban yine bizde olduğu gibi altı partinin ittifakıyla, orada tabii bölücü bir parti yok, altı artı bir yok, altı partinin ittifakına karşı çıktı ve halkın büyük bir desteğiyle iktidara geldi. Bu Batı emperyalizminin artık istediği gibi oyun kuramadığının göstergesi oldu. Emperyalistler müdahale ettikleri alanlarda artık istedikleri sonucu eskisi gibi kolay elde edemiyorlar olmasının bir sonucu olarak ortaya çıktı. Yine Cumhurbaşkanımızın yakın dostu Sırbistan Cumhurbaşkanı da e, bildiğiniz gibi seçimlerde ilk turda seçildi Sayın Vučić ve önemli bir virajdan geçti. Dost ve kardeş, biz Azerbaycan ve Türkiye olarak diyoruz ki tek millet, iki devlet, uzaklardan bir ses, Pakistan'dan bir ses peydahlandı, ortaya çıktı, haykırdı. Hayır, tek millet, üç devlet, Pakistan'da buna dahil edin dedi. İşte bu dediğinin cezasını Amerika ödettirmek istedi. Aynı bizde olduğu gibi, on beş Temmuz'da olduğu gibi değerli Pakistan Başbakanı İmran Han üzerine bir komplo kurulmak istendi ve İmran Han geçti televizyonların karşına, Sayın Cumhurbaşkanımızın on beş Temmuz'da yaptığı gibi halka durumu anlattı. Amerika beni istemiyor, siz ne derseniz o olur dedi. Sayın Pakistan Cumhurbaşkanı da buna destek vererek meclisi feshetti. Bunlar gösteriyor ki Sayın Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi bu göl maya tutmuştur. Dünya artık beşten büyüktür. Buradan değerli basınımız aracılığıyla altı artı bir milletsiz ittifak üyelerine, tencere yuvarlanmış kapağı bulmuş ittifak üyelerine, Recep Tayyip Erdoğan gitsin de Türkiye ne olursa olsun ittifak üyelerini uyarıyorum. Yönünüz milletimizin yönü olsun. Hem kendinize hem güzel ülkemize yazık ediyorsunuz. Tüm bu yaşanan, yaşananlar göstermiştir ki uyuyan dev Türkiye küllerinden uyanmıştır. Küresel güç olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Dünya lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde önce dünyanın beşten büyük olduğunu tüm dünyaya haykırdık. Şimdi ise iki bin yirmi üç ve sonrasında dünyanın beşten büyük olduğunu bizimle beraber dünyayı yönetecek tüm ülkeleri ortak akılla yönetilmek üzere biz yeni bir dünya düzeni kurmak üzere iki bin yirmi üç yılından sonra yolumuza devam edeceğiz diyorum. Gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.